Merhaba Burki severler. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Ölüm Kalım Savaşı oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir maç olur. O zaman sizi fazla bekletmeden oyunumuz başlasın. Vandal'la sergileyelim. Ay. Gerçi isim atıyor şu an ama. Gel bakalım. Ah. Ah. Evet, oyunumuz başlıyor. Bismillah, hadi bakalım.
Kararlı, tamam mı?
Bir Odin'imizi çekelim. Odin dedin adam, Odin dik adamdır ya.
Savaş.
Hazır.
Odin gibi bir silah bulabilir misin? Hadi bakalım. Bir. Ah, sağdan geldi, görmedim. O zaman vandalımızı çekeceğiz. Şöyle.
Teşekkür ediyorum.
Ya. Dur bekle bekle bekle. Sakin sakin. No problem. Arkaya bakalım. Ya nasıl alıyorsun sen beni? O zaman Odin yok beyler. O zaman Vandal var. Vandal time var. Bekle. Hadi bakayım kafadan. Ah.
Vuramıyorum yarram.
O zaman. Ya şu Sage'i ben bir yakalayacağım, bekle. Bacağından keseceğim o Sage'i. Ya niye bu kadar kötü benim aim'im ya? O yoru. Bekle, bekle beyler, sakin. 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 Birisi geliyor. Ya ayak sesi alamıyorum. Çok kötü oynuyoruz. Gel sen bakayım buraya.
Sus artık.
Ya. Beyler benim silahım Odin. Yapacak bir şey yok.
Yenildi.
Elde var bir tane. Gel. Babana gel. 2. 3. Babana gel. Ah, 4 kafadan yandan çıkma. O şerifi var ya ben sana. Bekle. Bekle. Gel babana.
Ezip geçiyor.
Babana gel. Ah. Onun ben babana gel babana.
Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var?
Ya. 8 kill ne abi ya? Ayak sesi veriyorum, gelin. Dur bekle bekle bekle. Sen sakin ol. Gel. Sen sakin ol. Gel. Ah, aldım seni. İntikamımı aldım. Gel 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 gel. Böyle gel. Gel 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 gel. Gel abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Herkes adam olacak. Herkes adam olacak. Hadi bakayım gel. Oç Odinci mi? Oç Odinci mi? Oç Odinci. Kardeşim. Sen de çek abi. Oç Odinci diyor. Küfür şerefsiz tabi ya. Bunları küfür etmeyeceksin ha gel. Odin en güzel silah ya. Odin çekilmez mi? Ağzına vereceksin bunların lafı.
İşi bitti.
Öyle susacaklar. Hadi bakayım. 2. Sayıyorum. 3. 4 mü geliyor?
Tamam.
5 gelecek mi? Ah, 5 gelemedi. 5 gelemedi. Onun kafasına vuracaktım. Diğeri nerede? Ya lütfen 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 lütfen.
Gitti.
Ya pusma pusma pusma. Pusma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapmayın. Lütfen. Lütfen acıyın bana.
Etkisiz.
Dermişim, şaka yapıyorum be.
5 öldürme kaldı.
<laughs> 5 öldürme mi kaldı? O zaman hemen sıralamaya giriyoruz. Hadi bakayım böyle. Böyle böyle. Ya vurma yandan, vurma yandan. Kardeşim bizim için zaten klasik bir şey. Öldürmek artık. Değil mi? Ya lütfen vurmayın abi. Abi lütfen vurmayın. Abi lütfen.
Bir öldürme kaldı.
Bir öldürme kaldıysa al. Gel. Ya. Kalp krizi geçirmek elde değil ya. Lütfen. Ya. Arkadaşlar bugün yenildik. Olabilir. Böyle yenilgiler olabilir. Neyse, yapacak bir şey yok. Yenilgi olabilir arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün yenildik ama başka bir maçta kazanacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.